Altınların vardı bitti mi? Dolarlar eurolar gitti mi? Havan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi?
Arkadaşlar video geçmeden önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Şu anda da özellikle ekrana koyduğum gökyüzünü aranızdan birisine vermek istiyorum. Şartlar çok kolay. Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. Yorumlardan herhangi bir kişiyi tam bu yayınladıktan beş gün sonra seçeceğim ve kendisine Discord'dan ileteceğim. Discord sunucumuzda açıklamada linki var. Şimdi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çakrak T V. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber ve başlıktan gördüğünüz gibi en etkili, gerçekten hem Discord D M'lerim hem de bütün videolarımın altına abi gerçekten böyle hani piyasası düşmeyecek veya her zaman kazandırabilecek taktik istemiştiniz. Ben de bugün sizlere en güzel, en etkili üç tane taktiği göstereceğim. Yine tabii ki bizim şeklimiz olacak. Bir tane düşük seviye için, bir tane orta seviye için, bir tane de yüksek seviye için. Ee, sizleri çok bekletmek istemiyorum. Bu arada videonun başında dediğim gibi, hatta şu an chest'e mi bakmam gerekiyor? Evet. Şu gökyüzü aranızdan birisine gidecek gençler, haberiniz olsun. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi gençler ilk taktiğimize başlıyoruz. İlk taktiğimiz düşük seviye için. Yani oyuna yeni başlamış veya yeni başlamış kazması küreği olmuş arkadaşlara taktik vereceğim. Bu arada bu videoda dediğim gibi sizlere işte gidin maden yapın falan demeyeceğim. Maden evet çok kazandırır ama bir zamandan sonra maden çok sıkar ve oyuna olan hevesiniz biter. O yüzden biraz daha böyle değişik taktikler göstermek istiyorum. Maden yapmayı herkes söyler ve hepiniz de biliyorsunuzdur eminim ki. O yüzden gençler hemen bir Avrasya'ya gitmek istiyorum şu anda. Taktiğimizi orada yapacağım. Bu arada acaba gökyüzü kime çıkacak onu da çok merak ediyorum. Burası benim eski kumarhanem. Yani kumarhane derken şuraya göstereyim. Zaten, e, bundan sonra aktif claimlerini bir tane video atacağım. Orada da inceleriz tekrar. Burası benim eski kumarhanemin C L'si. E, şuradan hemen bir aşağı atlayalım. Arkadaşlar bunu her videoda söylüyorum. Ama gerçekten şu anda benim de ara ara aktif olarak para kasma taktiğim. Benim kumarda falan geçen işte elli milyon falan battık. <laughs> Biraz para kasmam gerektiğinde kumdan. Neden kum? Çünkü şu anda camın siteyi iki buçuk K. Ee, birazdan zaten, e, tüccarlarını göstereceğim sizlere. Ve ben bunu anlatırken yaklaşık sadece on saniye veya on beş saniye içerisinde ben ikisi de kum kastım bile. Yani beş K kasmış olduk bile. Herhangi bir çöle geldiğiniz zaman çok rahat bir şekilde cam kasabiliyorsunuz, kum kasabiliyorsunuz. Direkt bunları kum olarak satabilirsiniz. Fakat dersiniz ki daha hızlı satılsın ve hani bir şeyin piyasasından daha çok bile satılması da önemli arkadaşlar. Alıcı, eee, fazlalığı da önemli. O yüzden hani cam olarak satmak her zaman daha mantıklı oluyor. Şöyle az bir şey en azından bir dokuz stack falan ben birazcık böyle envanter doldurayım. Zaten küreğimde çok canı yok ama en azından birazcık şurayı bir düzleyeyim. Ondan sonra devam edelim.
Evet gençler, tam otuz iki saniye olmuş ve otuz iki saniyede iki buçuk, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz K yakın para kastık. Gerçekten çok kolay. Tabi şimdi bunları direkt kum olarak satmayacağız. Yani bu arada C L'nin dışından görüşü biraz Çingen C L'sine benzemiş. Her neyse. Hemen şöyle şuradan bir çıkalım C L'mize. Şurayı kapatalım. Hemen bir tane otomatik fırın sistemi. Fırın sistemi çok kolay zaten. İki tane sandığı koyuyorsunuz. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Ben kırmızı huni bağlıyorum ki daha fazla alabilsin. Normal huni de bağlayabilirsiniz. dokuz tane kırmızı huni bağlıyorsunuz. Üstüne, e, fırınları koyuyorsunuz. Üstüne normal huni koymanız gerekiyor. Kırmızı huni koyamazsınız. Normal huni koyuyorsunuz. Başlara hızlandırılmış yay, ray, e, ortaya normal ray koyuyorsunuz ve şuraya bir tane hunili koyabilirsiniz. Genellikle şuraya bir tane sandık koyuluyor ama benim C L biraz basık olduğu için, bir C, bir blok basık olduğu için kullanamıyorum. Bunları pişirmemiz gerekiyor. Eğer daha çok kar etmek isterseniz ki gençler hemen şöyle pişirelim şunları da. Ee, ben şu anda kömürle pişiriyorum ama abi daha fazla kar etmek istiyorum derseniz kömür yerine bir kova aldığınız zaman, e, lav, lav alırsanız gençler, tam net bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla söylüyorum. Bir tane kova, yani bir lav bir stek eşya pişirmenize yardımcı oluyor. Yani çorak topraklarda bir tane lav gölü bulduğunuz zaman sınırsız bir eritme imkanınız olabiliyor. Buradan da eritiyoruz. Hemen şöyle camlarımız geliyor zaten. Ee, bu taktikle beraber şu bir, hatta camlar pişsin. Yani otuz saniye oldu. Onu biz bir dakika diyelim. Tamam bak bir dakika diyorum. Bir dakika ne kadar para kasmışız hesaplayalım. Hemen şu camlar pişsin geliyorum.
A few moments later.
Evet gençler, şimdi camlarımız pişti bir tık, ben unuttum tabii, biraz uzun sürdü. Yani bunun gibi atıyorum mesela bir duvara şöyle iki clean bir yer aldım. Burası iki clean bu arada. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya gibi yaptığınız zaman ve aralarına hızlandırıcı bloklarının ne bileyim mesela bunu yapmamın sebebi, e, rayın bir zamandan sonra yavaşlayıp durduğu için, daha hızlı olması için bunu yapıyorum. Hani yavaş yavaş işte buraya kadar gitmesin, uğraşmasın diye. Ama bunlar arasına bir bağlantı yapıp böyle daha uzun dokuz blok değil de ne bileyim yirmi otuz blok yapabilirsiniz. Bağlantı yaparak tabii. Şimdi spam çekiyorum hemen bir. Bu arada bana bazen yayında falan çok soruyorsunuz. Abi limandaki kişileri nasıl saklıyorsun, gizliyorsun diye. Onu da göstereceğim. Ee, sebebi de şu, hem F P S'inizi düşürmüyor hem de fazla görüntü benim hoşuma gitmiyor yayında. Bir de yayındaki önüme falan geçiyor bazı arkadaşlar. Buradan ayarlar diyorsunuz ve diğer dünya pardon, e, şu limandan oyuncuları görmeyi herkesi gizle veya on beş blok şeklinde yapabiliyorsunuz. Camımız yani otuz saniye dedik. Hadi bir dakika diyelim dedik ama otuz saniye hesaplayacağım yine de. otuz saniyede tüccar ekle otuz dokuz nokta dokuz hepsi kırk diyorum. Ee, yetmiş üç, yüz elli altı, otuz bir K kasmışız. Tam otuz bir küsuratlı bir şey kasmışız. Bu da çok güzel bir para. Gerçekten, ee, otuz saniye için otuz K para Tadından yenmez. Şimdi ikinci taktiğimize geçelim. Bu arada satılma hızı şimdi daha videoyu kapatalı iki saniye olmadan hemen satılmaya da başladı camlarımız. Çünkü cam hızlı alınan bir şey. Yani bunu dediğim gibi on dakika falan yapsanız üç yüz dört yüz K'ya kadar rahat rahat kasabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar.
İkinci taktiğimize geçiyorum. İkinci taktik için bana lazım olan bir tane balta. Tabi bunda kırılmazlık güç olması daha iyi olur. Ee, ve buradan geliyoruz. Yemek değil, malzemeler. Malzemelerden kemik tozu alıyoruz. Bunları aldıktan sonra adım adım gideceğiz gençler. Ee, çünkü uzun süreli ve fazlasıyla güzel bir kazanç olacağı için bunu uzun süreli yapacağız. Evet gençler, bize lazım olan ağaçlık bir yerde. Yani aslında bize gerek olan bir tane fidan. Tabi o sırada ağaçlık bir yer bulduysanız direkt burayı sömürmeniz de olabilir ama bir tane fidanınız da olsa üretime rahat rahat geçebilirsiniz. Abi odun mu diyorsanız hayır tabii ki de gençler, ama biraz ilk başta odun kasalım. Ve fidanımız geldi. En az şöyle biraz fidan çıkartalım hemen şuralardan. Evet gençler, beş tane fidanımız çıktı. Herhangi bir boş alana bir claim atıyoruz. Daha demin kumdan dört yüz, camdan dört yüz K falan kastığınız zaman yakamozda benim claim'im olmaması lazım. Veya şu tarz odunlar. Bakın eğer bu kuaktı galiba, öyle hatırlıyorum. Ee, kaya meşe odunu mu diye umuyorum, öyle miydi? Evet, koyu meşe odunu arkadaşlar. Bu biyom bulursanız bu daha rahat. Direkt claim atmanıza bile gerek yok. Eğer fazlasıyla ağaç varsa çok rahat olur. Nedenin bize çok fazla odun lazım olacağı için ki odunun varlığına göre para kasacağımız için odun çok önemli bir faktör. Ee, o yüzden burası Roofed Forest bu arada biyomu. Bu biyomu bulduğunuz zaman çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz ki ama abi direkt kendi yerimde üretim yapacağım derseniz otomatik bir şekilde koşturarak değil de herhangi bir claim atıyorsunuz. Etrafını camla kapatıyorsunuz. Mesela hemen şöyle claim info diyelim sizlere. Ee, buraya bir camla kapatıyorsunuz. İçerisini bir fanus gibi yapıp burada üretime başlıyorsunuz gençler. Ağaçları böyle böyle büyütüyorsunuz. Ve full odun kasıyorsunuz. Peki odun kastığımızda ne olacak? İsterseniz, dilerseniz odununuzu direkt, bu arada bunların yapraklarını kırmanız gerekiyor. Belli bir fidana çıkana kadar bunları kırın. Sonra tekrar bunların kırmanıza gerek yok. Yani direkt mesela şu şekilde de yapabilirsiniz. Yine büyüyecektir her türlü. Yaprakların olması bir şey fark etmiyor. Ama hani biraz fidanınız varsa normal kırmadan yapabilirsiniz. Fidanınız azaldığı zaman normal bir şekilde tekrar kırmaya başlayabilirsiniz. Zaten her ağaçtan minimum bir iki tane rahat rahat çıkartıyor açıkçası. Bunu söylemek istiyorum. Ee, bunu yaptıktan sonra bundan sonra her şey daha kolay olacak. Arkadaşlar Kızıltaş madene girdiğiniz zaman bulabileceğiniz bir şey. Tabii ki de dersiniz ki abi ben Kızıltaş'la mı uğraşacağım diye. Uğraşmayabilirsin tabii ki de. Şunları hemen şöyle yapalım. Şu odunumuz var. Odunu dönüştürmemiz gerekiyor bu arada. Gençler piston. Şu anda bakın iyi dinleyin. Piston taktiği çok basit gelir ama kar mantığını anlatacağım size. Ekrana şu anda piston yapım şeklini koydum ben. Aynen. Kırık taş şu anda piyasası ne kadar? Bazen siteyi sıfır nokta bir kinas olabiliyor. Yani çok çok ucuza da gidebiliyor. Şu anda mesela yüz yirmi sekiz kinas. Buna para vermek zarar olabilir. Çünkü bize dört taş, dört stek, pardon üç stek kırık taş lazım. Bunun için Ee, siz söyleyin. Kırık taşı kendiniz kasarsınız ki herhangi bir maden veya fener kurduğunuz zaman çok fazlasıyla gelecektir. Kırık taşı kendiniz kastığınız zaman, burada en büyük faktör odun bu arada, oduna çok fazla para gidiyor. Kırık taşın fiyatını hesaplamıyorum, o yüzden kendiniz kasabileceğiniz için. Ee, yani dört istek kırık taş direkt gidip buradan iki yüz elli beş yüz kinas verene kadar kendiniz kasarsınız, daha mantıklı olur. Odunu zaten kendiniz karşıladınız. Bize gerek olan tek şey kızıltaş. Kızıltaş zaten bir madene girdiğiniz zaman en fazla çıkan şey kızıltaştır. Kızıltaşın istediği beş yüz kinas. Buna para vermenize gerek yok. Çünkü gerçekten bunlar en kolay bulunabilen şeyler. Yani bunları hani odun da kolay bulunuyor ama bir odunun sitesine bakalım şu anda mesela. Bir iki buçuk K anladınız mı arkadaşlar? Zaten dört üç stek lazım. yedi buçuk K buraya gidiyor ve kar marjınız sıfıra iniyor. Bu üç temel unsuru kendiniz kastığınız zaman demiri de kendiniz kasarsınız kar, ama demir dersiniz ki ben sürekli demir kasamam diye. Buradan geliyorsunuz. Hemen şöyle bir otuz iki tanesini de alalım. Ee, kızıltaş almamız gerekiyor. Tabii ben bunu alacağım şu anda size gösterebilmek için. Aldım. Hemen şuradan da bir stek odun daha alalım. Her ihtimale karşı. Hatta bir stek daha almamız rahatlıkla gerekiyor. Şu anda ona baktım. Ve devamında kırık taş. Yine yapımında şu anda hala ekranda olması gerekiyor ama yine de sizlere göstermek istiyorum. Yani sadece bize buradan üç K masraf yaptık. Onun için hiçbir masrafımız yok. Ve üç K'dan hemen geldiğimiz zaman şunu şöyle, bunu böyle, kırık taşlar yanlara dediğimiz zaman şu şekil yaptığımız zaman bir stek piston elde ediyoruz. Yani tabii bir stek olması gerekiyor. Ben de, e, demir yarım stek olduğu için öyle oldu. Buradan on iki K'ya satabiliyoruz. Tüccar ekle kırktı galiba. Yok, kırk olmaması lazım. Kaçtır? yüz doksan bir. Tüccar ekle yüz doksan diyoruz. Hepsi diyoruz. Yani yaklaşık bir dakikada ki bunu sisteme çevirin. Bu sürekli para kasabileceğiniz şey gençler. Belki camın piyasası düşebilir ama piston dediğiniz şey sürekli olabilir. Hele bir de iki arkadaşsanız birini sürekli odun kasar, diğeri de hemen gider piston yapar ve bu şekilde rahat rahat dört beş milyona kadar bir günde iki günde çok rahat paralar kasabilirsiniz. Çünkü piston dediğiniz şey farm çok yapılan bir oyun. Oyun farm üzerine ve spawner üzerine kurulmuş bir oyun. Ve hani, e, çok açıkçası sisteme oturttuğunuz zaman sizi yormayacak bir şey. Haberiniz olsun. Ve şimdi son taktiğe geliyorum gençler. Ve arkadaşlar şu anda ben bu taktiği dün buldum ve gerçekten hiçbir şekilde piyasası düşmedi. Yaklaşık altı yedi bin stok ekledim ve piyasası asla düşmedi ve on dört milyonun yaklaşık sekiz dokuz milyonu bu taktikte kastım. Herkes hazırsa bu arada hala videoyu beğenmişsiniz, videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten çok işlek bir taktik. Envanterimi şöyle yapıyorum. Bize gerek olan buradan malzemeler, demir külçesi, beş stack demir alıyoruz ki bu arada eğer daha fazlasını istiyorsanız bunların da videoyu beğenmeyi tekrardan unutmayalım derken şöyle bir stack daha aldım. Şunu boş verin, beş stack lazım. Ve bize, ee, sandık yapmamız lazım derken herkes anladı zaten ama sakin olun, daha biraz daha işlerimiz var. Sandık yapacağız. Bunun için yine daha demin anlattığım gibi bir fanusun içine bir, e, odun farmı kurmanız gerekiyor gençler. Çünkü odun çoğu şeyin temeli. Çubuk da, yani odundan çubuk yapılıyor, o yapılıyor, bu yapılıyor. Yani kılıç basarken bile çubuk lazım. Odun her türlü gerekiyor sizlere. Oduna para vermek enayilik oluyor açıkçası. Ama ben tabii ki de şimdi, e, videoyu şey yapmak o zorunda, yetiştirmek zorunda olduğum için hemen bu arada odun da satabilirsiniz direkt. Odun da siteyi şu anda beş buçuk K'ya yakın. Genellikle altı K'ya da geçiyor. Şimdi hemen şunlara bir şey yapalım. C T diyorum. Crafting table demek bu. Hemen odunlarımı yapıyorum. Odunun parasını saymıyoruz. Sadece demirlere on beş K gibi bir birim ödedik. Benim kendi odun farmım var ama bu hesapta olmadığı için biraz böyle oldu. Ortaya sandığı koyduk. Etraf sol üstte demir külçesi, orta sola demir külçesi, en alt ortaya demir külçesi, e, orta sağa demir külçesi. Ya direkt gösteriyorum ve huni. Bir stack huni yaptık. on beş K masrafla bir stack huni yaptık gençler. Ve Kızıltaş hunisine, ay Kızıltaş kısmına geldiğimiz zaman Kızıltaş ulaşıma Huni'nin bir isteği şu anda elli bin sekiz yüz on altı kinas ve çok güzel para var gençler. yedi yüz doksan üç nokta dokuz. Veya dersiniz ki bakın abi ben mal mıyım, işte ben odun farmı yapmak istemiyorum. Direkt iki stack meşe odunla da para vererek on K vererek artı on beş yirmi beş bine her türlü iki kat kar ediyorsunuz. yüzde iki yüz kar ediyorsunuz. Yani arkadaşlar bu taktik gerçekten ilk izleyenlere çok büyük bir avantaj olacak. Ve eğer oyuna yeni başladıysanız iki milyonla bu yatırımı yaparak fazlasıyla karınızı sağlayabilirsiniz. Yani iki milyonu şu anda bu işi harcayarak bu videoya ilk izleyenlerden sen rahat dört beş milyona çıkartabilirsin paranı. Ya dediğim gibi arkadaşlar bu taktiklerle çok fazla para kasabilirsiniz. Ee, ne bileyim öyle gidip de sürekli maden yapmaktansa bu taktiklerle fazlasıyla para kasabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve gerçekten taktikler işinize yaradıysa veya yarayacak gibi duruyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu arada gökyüzü çekilişine hala katılmadıysanız kanala abone olup videoyu verip bir de yorum yapmayı unutmayın. Yorumlardan da şanslı bir arkadaşımıza o gökyüzünü hediye edeceğim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.